Yani oraya kadar gidemem. Bu düşman. Kanka gelemiyorum sana ya. Geldim be. Bunu da yazın. Bunun filmini yapın. Yok. Yok. Tamam, filmini yapabilirsin şimdi. Hadi başlayalım. 42'deyiz yine. Şu silahı kasıyorum. Veya kankacığım. O ne? Tuhaf bir ses var. Bana mı öyle geldi? Kankacığım. Silahları kasmak için en güzel yer TDM. Team Deathmatch. Yani Battlefield'de de oh. Sniper team var. Battlebit'te de özlediğim oyun modu. Böyle rahat rahat. TDM, hiç görev yok, bir şey yok. Vuracağım inşallah. Çok sektirdim. Buradan bir bakayım ya. Yaklaşan eden. Yok. Çok iyi be. Güzel. Bu çocuk bana bilendi şu an. Her gördüğümde indiriyorum. Hadi be. Öldüremedik. Dur şuradan bir atlayayım. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Yakın mı? Şuradan mı gelecek? Evet. Mermi değiştir. Orası bayağı kötü bir nokta. Headshot'ı vurduk yine de. Yani oraya kadar gidemem. Bu düşman. Kanka gelemiyorum sana ya. Geldim be. Bunu da yazın. Bunun filmini yapın. Yok. Yok. Tamam, filmini yapabilirsin şimdi. Şurada vardı, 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 vardı. Şimdi filmlik oldu. Geldim kankacığım. Çok iyisin. Bunlar başka yere döndüler. Doğma konusunda.
Orası değil artık. Şurası mı? Geldim, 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 geldim. Buradaki evde ne doğuyorlar? Nerede doğuyor bunlar? Burada var. Orada varlar. Yerim biraz saçma kaldı. Abi merak edip geri çıkmadı ya. Çok güzel. Burayı devamlı kapalı tutmaya çalışıyorum.
Marking threat, 60 meters away from my position.
Oradan gitti. Artık buna yapabileceğim bir şey yok. Tamam, bizim çocuklar burayı aldı. Oğlum koşa koşa gittiniz mi buradan ya? Şurada var. Hı. Ölecektim. Evet. Doğabileceğim en uzak köşede doğdum, gidiyorum. Şimdik. Şuradan bir arkadaşımız gidiyor.
110 meters away.
Öldüremedik. Şurada bir tane sniper arkadaş var.
Enemy soldier marked.
Headshot'ını yedi. Solda bir tane daha sniper var. İkinci headshot'ını yedi. Yukarıda da var. Şöyle bir kaçayım ben. Yerim çok kötü çünkü. Öldü mü o? Şuradan şuradan şöyle kaçacağız. Şeyin içine girmem lazım. Oğlum gelişime de sıkmayaydı neydi ya? Yo, içerisi dolu. İçerisi dolu. Şu önden de gelebilirler. Geliyor hatta. Yani şu an neye takılıyorum bilmiyorum ama şuna takılıyorum yani. Bu gitti. Daha var. Yukarıya bir çıkayım. Oo, bizim çocuklar gelmiş buraya. Çok suratıma kapanın. Yukarıda var değil mi? Kanka sana desteğe geldim. Allah'ım yarabbim, yerde yatıyormuş.
Kanka çok kötü vuramadın beni ya.
We have a man down!
Dur. Şöyle yapacağız.
Located a fire team!
Tamam, çok iyi. Şunu kaldır. Çok iyi. Düşman. Mermim bitmiş. Geldim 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 geldim. Şurada diyorsun. Oraya. Çok pis geldim oraya. Çok güzel. Bir tane de arkada var. Yanında var. İleride var. Oğlum beni kaldır. <laughs>
We need a final surge to give us a chance. Don't give up.
Yok yok, ne gibi. Oyun bizde de. Şurada var.
Enemy soldier marked, 60 meters away from my position. Tango down! Stay away!
Şu çocuk da yani kaçıncı ölüşü.
Tango!
Benim görüş açımdan çıktım kanka.
Friendly is down!
Dur bakayım ne oluyor orada. Geber.
Time is running out on us.
Geber sen de kankacığım. Çok iyi be. Çok güzel.
Northeast!
Artık yerim çok net ama.
Took one out!
Devam. Çıkacağım şimdi. Yapma be. Girmişler içeriye. Hadi bakayım. Son iki kill. 1. Hadi doğdurtmayın beni. Helal. Güzel. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.